Evet, bakın pırasa yemeği muhteşem. Tam bir kış yemeği. Özellikle hasta olmamak için C vitamin deposu diyebiliriz. İçine limon sıktığımız. Prasa zaten kendi başlı başına bir vitamin deposudur arkadaşlar. Evet, bu yemeği yapmak isterseniz tüm detaylarıyla tarifi kanalımda. Hadi videoyu izlemeye geçelim canlar. Herkese selam, ben Metin Usta, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir pırasa yemeği yapacağız arkadaşlar. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Tam bir kış yemeği. Havalarda soğumaya başladığı tam bu zamanlarda inşallah beğenerek tüketeceğiniz çok güzel bir yemek olacak. Hadi isterseniz yemeğimizin yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, bu pırasa yemeğimiz için burada havucumuz var, soğanımız var. Burada pırasamız var, burada limonumuz var, burada çok az bir şey salça ve burada yarım çay bardağı daha önceden yıkamış olduğum pirincimiz var. Evet, havucumuzu soyalım arkadaşlar. Şimdi bunları yapalım. Daha sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Çok güzel bir yemek oluyor. Siz de mutlaka deneyin. Zaten biliyorsunuzdur ama biz iş yerinde nasıl yapıyorsak sizlere o şekilde elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Havuçları şöyle yanlama uzun uzun kesiyoruz. Bakın bu şekil. Biraz da iri keselim. İyice pırasamızın içinde kaybolmasını istemiyoruz. Zaten pırasalarımızı da bu şekilde iri kesiyoruz. Üçgen aynı bu şekilde böyle uzattığımız için yemekle bir uyum içinde olmasını istiyoruz. Evet. Havuçlarımızı bu şekil alalım. Şimdi soğanımızı doğrayalım. Soğanımızı ufak doğrayacağız. Ufak bir soğan kullandım ben. Çok büyük bir soğan kullanmak istemedim. Siz de eğer soğanı seviyorsanız daha çok fazlalaştırabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı yoktur. Evet, soğanımızı doğrayalım. Yemeğimiz çok kısa sürecek arkadaşlar. Videodan sıkılmadan izlerseniz çok güzel yemek yapacaksınız. Bu arada kanalıma abone olmayı, bildirim zilini de açmayı lütfen ihmal etmeyin. Daha birçok tariflerde inşallah sizlerle beraber olalım. Sizlerin desteklerinizle kanalımız büyüyor. İnşallah daha da büyüyecek arkadaşlar. Evet, soğanımız da burada. Şimdi pırasalarımızı da aynı daha önceden yıkamış olduğumuz pırasalarımızı da şu şekilde arkadaşlar, bakın şöyle böyle desenli yapıyoruz. Yemeğimiz çok güzel oluyor. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz. Ve yorumlarda bana yazın arkadaşlar nasıl olduğunu veya öğrenmek istediğiniz bir şey olursa bana sorabilirsiniz. Her türlü cevaplarım. Zaten kanalıma girerseniz bütün soru soran herkese cevap verdiğimi görebilirsiniz. Evet, ben pırasaları doğrayayım. Ondan sonra pişirme esnasında beraber olalım. Evet arkadaşlar, tenceremizi ocağımıza aldık. Altını yakıyoruz.
Yağımızı koyuyoruz. Yarım çay bardağı kadar yağımızı koyduk. Şimdi soğanımızı kavuracağız arkadaşlar. Soğanımızı kavurduktan sonra havucumuzu kavuracağız. İşlemimiz bu şekilde devam edecek. Çok güzel bir kış yemeği oluyor arkadaşlar. Söylediğim gibi içine bol limon sıkabilirsiniz. Aynı zamanda sizleri limon sayesinde hastalıklardan da koruyacaktır. Şu anlarda herkeste bir hastalık var, grip var, soğuk algınlığı var. Şifa deposudur. Çok tavsiye ediyorum. Mutlaka bunu yapın canlar. Evet, soğanımız kavrulsun. Tekrar beraber olalım. Evet arkadaşlar, soğanımız takribi olarak bir 5 dakika kavruldu. Havuçlarımızı atıyoruz. Normalde soğan koymayabilirsiniz arkadaşlar. Bu benim kendi tercihimdir. Sadece havuçtan da yapabilirsiniz ama ben bu yemeğe soğanın da çok yakıştığını düşünüyorum. Bu benim fikrim. Dediğim gibi siz isterseniz kullanmayabilirsiniz ama havucu kullanacaksınız. Tercih meselesi dediğim gibi. Ben çok lezzet verdiğini düşünüyorum. 2-3 dakikada havuçlarımızdan beraber soğanlarımızı kavuralım. Ondan sonra pırasalarımızı da kavuracağız arkadaşlar. Evet, havuçlarımız da 2 dakika soğanlarımızdan kavruldu. Pırasalarımızı tenceremize alalım. Evet. Tekrar pırasalarımız, havuçlarımız, soğanlarımızı hepsini beraber kavuralım. Soğanlarımız iyice karamelize oldu. Öyle yapmak istedik. Ben biraz çok kavrulmuş seviyorum. <clears throat> Siz isterseniz biraz daha az kavurabilirsiniz. Ben iyice kahverengi rengi alana kadar bekletiyorum kendim. Biraz da köz tadı sevdiğim için böyle oluyor ama dediğim gibi siz isterseniz daha az kullanabilirsiniz. Evet, pirincini atıyorum. Sonra salçasını atıyorum. Yarım tatlı kaşığı salça kullandım. Pirincini attım. Hepsini beraber kavuruyorum. Pirincimiz de bu arada biraz kavrulmuş oluyor. <clears throat> Kusura bakmayın, sesim biraz çatallaştı. Bunun için özür diliyorum. Yeni rahatsızlıktan çıktım. Evet. Güzelce kavuralım. Dibine tutmamasını özen gösterelim. Bir de her zaman söylediğimiz gibi biliyorsunuz salçamızı güzel kavuruyoruz. Takipçilerim bunu bilir. Reflü ve mide şikayeti yaratmasın diye özellikle buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, güzelce Kanalımda diğer videolara da göz atabilirsiniz. Birçok tarifim var. Tatlım, tuzlum, baklavalar, yemekler, kızartmalar. Evet. <clears throat> Dediğim gibi yorumlarda da bana yazın. Evet. 2 dakikada salçala beraber kavurduğumuz yemeğimize suyunu veriyoruz. Daha önceden ben sıcak su yapmıştım kettle'ıma. Bu suyu koydum. Kontrollü pişireceğim. Eğer suyu az gelirse biraz daha su ekleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi tuzumuzu atalım. Her zamanki gibi ben tuza ölçü vermiyorum. Tuz damak tadınıza göre siz daha fazla veya az kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, suyu şu an gayet yerindedir. Birazdan bakacağım pirinçlerimin yeterli kadar piştiğini emin olursam pırasamızın su koymayacağım. Eğer koyacak olursam zaten sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kapağımızı kapatalım. Bir 10 dakika yemeğimizi pişmeye bırakalım. Evet, 5 dakika geçti. 10 dakika demiştik. 5 dakika geçti. Şöyle bir karıştıralım. Bakalım daha yemeğimiz çiğ. Ne yapıyoruz? Size daha önceden limon göstermiştim. Yarım limon sıkıyoruz arkadaşlar. Sıktığımız limonu da pırasamızın içine bırakıyoruz. Daha önce güzelce yıkamıştım ben bu limonumuzu. Yemeğimizin içine bıraktım. Kapağını kapatıp tekrar pişirmeye devam ediyoruz. Evet, 13 dakika geçti. Yemeğimizi bir açalım bakalım. Bakın rengi falan ne kadar güzel oldu. Şöyle bir bakalım. Şimdi nasıl bakacağız buna? Hemen şöyle alıyoruz. Pirincimize bakıyoruz. Şuradan bir tane pirinç alalım. Çok az bir şey sertlik var. Siz de bu şekilde bakabilirsiniz. Pirincin çiğ attığımız için pirincin pişme süresiyle pırasanın pişme süresi aynı arkadaşlar. 1-2 dakika belki prasa fazla kaynamak isteyebilir ama genelde pirincin pişme süresiyle aynı. Ben baktım pirincim çok hafif diri. Takribi olarak bir 3 dakika içinde yemeğimiz hazır olacak. Evet, 3 dakika daha pişirelim, devam edelim. Evet, 3 dakika geçti. Kapağımızı tekrar açalım ve bakalım. Evet, şöyle tekrar pirincimizden alalım. Evet, pirincimiz pişmiş arkadaşlar. Şimdi bir de pırasamıza bakma kolay yöntemi. Şöyle bakın, çatalımız içinden çıkıyor. Bu da ne demek oluyor? İçine batırıp çıkarıyoruz. Pırasamız pişmiş demektir arkadaşlar. Şöyle limonumuzu içinden çıkaralım.
Çok güzel bir yemek oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Bakın şöyle deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diliyorum. Yemeğimizin altını kapatabiliriz. Bakın şöyle gösteriyorum. Müthiş bir lezzet. Mutlaka bunu deneyin ve yorumlarınızı bekliyorum canlar. Dediğim gibi. Evet, yemeğimizin ağzını kapatalım. Evet, yemeğimizi kenara almıştık. Şu şekil hemen servisimizi yapalım. Bakın ben bu yemeğe takribi olarak yarım çay bardağı pirinç koydum arkadaşlar. Bakın muhteşem bir lezzet. Siz de mutlaka bunu deneyin ve yorumlarda bana yazın arkadaşlar. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Tam bir kış yemeği ve vitamin deposu arkadaşlar. Özellikle söylüyorum. Müthiş bir lezzet. Evet, tekrar deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok güzel bir prasa yemeği yaptık. Severek inşallah siz de tüketebilirsiniz sevdiklerinizle beraber. Diğer başka tariflerde görüşmek istiyorsanız, buluşmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen ihmal etmeyin ki sizin desteklerinizle inşallah kanalımızı büyütelim canlar. Tekrar yeni videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.